Bugün birçok kişiye Ramazan'ın bitiminde konuşmamız hasebiyle garip geleceğini düşündüğüm bir mevzu üzerine hasbihal edeceğiz inşallah. Ramazan ne zaman başlar? Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Zannedildiği gibi Ramazan ilk hilal görüldüğü andan son hilal görüldüğü ana kadarki zaman dilimine kapsayan 29-30 günlük, yani bir aylık zaman dilimiyle değil, o bir aylık zaman dilimini bir mektep olarak düşündüğümüzde o mektepten mezun olduğumuz gün olan ve ilk mezuniyet günümüz olan Ramazan bayramının birinci gününden itibaren başlar. Bir sonraki senenin Ramazan-ı Şerif'inin arifesine kadar devam eder. Yani o yaklaşık olarak 335 küsür günlük veya 330 küsür günlük zaman dilimi boyunca biz Ramazan'ı yaşarız. Sonra bir aylık bir küre, bir aylık bir mektebe dahil oluruz ve nihayetinde gelişimimizi her senenin Ramazan mektebinde biraz daha arttırır, biraz daha ilerletiriz. Eğer ki biz bu mekteplerden alnımızın akıyla mezun olabilirsek o 11 aylık Ramazan yolculuğumuz faydalı ve bereketli geçer. Aksi şeklinde bir durum söz konusu olursa biz sadece aç ve susuz kalanlardan oluruz. Şu bize bir ipucu olarak dursun. Biz Ramazan'daki oruçlarımızın ve ibadetlerimizin makbul olup olmadığını şu ipucuyla anlayabiliriz. Eğer ki bizim Ramazan'dan önceki hayatımızla Ramazan mektebine girdikten sonraki hayatımız aynıysa, bizim hayatımızda bir değişme yoksa muhtemelen bizim ibadetlerimizin kabul olmama ihtimali var. Hakeza bizim Ramazan mektebinden önceki hayatımızla Ramazan mektebinden sonraki hayatımız arasında taban tabana fark var da Allah'ın razı olacağı bir hayırlı ilerleyiş ve gelişme söz konusuysa bu da Allah Azze ve Celle'nin ibadetlerimizi kabul ve makbul etme ihtimaline delalet edebilir. Evet, bu bir ipucu ve delalet sadedinden söylenen sözler ve beyanlar olsa da bizler için bir faydedir ve bir çıkarımdır. Biz o 11 aylık Ramazan yolculuğumuzu tam anlamıyla doğru düzgün yaşayabilmek için Ramazan mektebini inşallah doğru idrak etmeliyiz. Allah Azze ve Celle nasip ederse bugün Ramazan-ı Şerif'in son günü, yarın Ramazan bayramı, yani yarın bayramın, yarın Ramazan'ın ilk günü, yarınki 11 aylık yolculuğunuzun ilk günü olan Ramazan-ı Şerif'inizi şimdiden tebrik ederim.